Ben çekmeyi unuttum ama ve okulun ilk günü vloguna hoş geldiniz. Şimdi okula geldim hazırlanıp e, ama kantine gitmem gerekiyor. Kantin nerede bilmiyorum. Bakalım. Kantini bulacağım, sonra anlatırım oturunca bir şeyler.
Çok değerli öğretim üyelerimiz, sevgili öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Varlığı merkezi.
Ya sen o kanıtını gene silme çünkü bu iki bir şey.
Video çekemedim çünkü okulda bir sürü şeyimiz vardı, işlerimiz falan. O yüzden çekemedim. Çünkü, çünkü sürekli böyle bir kalabalık, sürekli bir birden bir yere, birden bir yere ben de uğraşmadım hiç. Ama çok soğuktu. Dışarıda yaptılar açılış konuşmasını. Donduk. Okul gezdik bir beş dakika öyle kıytırık. Zaten çok bir şey yok bizim şey, yani bilmemiz gereken yerleri bir gösterdiler. Ondan sonra başka bir kulübün bir tanıtımına e, şey yaptık. Orada çok uzun sürdü, soğukta donduk. Yine donduk. Sonra artık çıktık yani. Ben kurabiye yiyorum, metronun önüne geldim. Genel olarak böyle anlatırım. Şimdi e, öbür gün oldu. Dün e, video çekemedim doğru düzgün. Çünkü işte anlattım oradan buraya, şuradan şuraya ama bugün ikinci gün. E, şimdi derslere gireceğim online. Haftanın bir günü normalde amfi derslerine yüz yüze katılabiliyormuşuz. Bir de laboratuvar dersleri olacak. Laboratuvar derslerinin de listesi atılacaktı. Sadece onlara yüz yüze bir de ayrıyeten gideceğiz. Ama onlar daha belli değil. E, o yüzden şimdi dersi bekliyorum. Akşam da fotokopileri e, şey yaptılar. Bir tane slaytların fotokopilerini hazırlamışlar. Ve fotokopiciye vermişler. O fotokopiciden bin seksen üç sayfa fotokopi <laughs> alacağım. Ve bu dönemde birkaç kere oluyormuş. Yani üç dört kere ya da beş kere mi ne? Hadi bakalım.
İkinci yılda da bir, iki, üç, dört. Üçüncü sınıfta da yine beş tane komiteniz olacak.
Türkçe konuşuyor.
Hepsini burada görüyorsunuz.
Ben neden bilmiyorum. Şimdi tarihle ilgili bir derse girdik. Bir tane çocuk dersin başında şey yazıyor. Ya biz altı yıl bu kadar derse nasıl dayanacağız ya? <laughs> Daha ilk gün. Ve biz dört derse falan girdik maksimum. <laughs> Sen dayanamayacaksın herhalde yani. <laughs> Kusura bakma ama bu ne? Derslerimiz bitti. İlk gün bütün dersleri özet geçmem gerekirse bence gayet güzeldi. Hoşuma gitti. Bazen takip edemeyenler olmuş ama e, yani o doğal bence. Yani ben de alışık değilim. Böyle ilk ders açtığı zaman böyle bir dil değişikliği çok garip geldi ama sonuç olarak e, gayet güzeldi dersimiz. Ondan sonra tarihle ilgili bir dersti. Orada hoca biraz sadece okudu. O yüzden iyiydi. Yani aslında hani iyiydi derken çalışma açısından daha kolay. Sadece okuduğunu oku, benim de okumam, ezberlemem yeter. Güzel. Ee, sonra öyle bir tane daha dersimiz vardı. Nükleik asit dersi. Onda da hoca genel olarak slayttakilerle anlattı. Şimdi aldığım notları göstereyim.
Yani şeyleri. Bu medical biyoloji şeyi. İşte burada dersler var. Bu üç yüz sayfa. Bu basic far bilmem ne. Bu da bilmem ne artık. Bu nedir? Ne olduğunu bilmediğim bir şey var. Spiralli olan kısmı bu mesela. Ben derste çok hoşuma gitti. Böyle dört, yani bunlar her biri işte bir, iki, üç, dört slide şeklinde, çok gösteremedim. Bir sayfada var. Hoşuma gitti böyle, bir de yandan olunca daha çok hoşuma gitti. Böyle kocaman sayfayı böyle çevirmek yerine böyle yandan. Ama onun dışında ikinci gün güzeldi. İlk günkü gibi bir kaos yoktu en azından. Tabii WhatsApp grubunda sürekli bir kaos var. Çünkü ne yapacağımızı bilmeyince insanlar panik oluyor doğal olarak. Sınıf temsilcisi olmak istiyorum bu arada ama tam olarak ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Yani sadece diğer insanların da bilmiyor olma ihtimaline güvenerek ve bir yerden yönlendirileceğime güvenerek katılmak istiyorum. En kötü reddedilirim Aslı arkadaşımın da söylediği gibi. Ama en çok da EMSA'ya katılmak istiyorum. EMSA'nın e, ortamını çok sevdim. EMSA diye bir kulübümüz var. Ortamını çok sevdim. O yapısını çok sevdim. Fikrini de çok sevdim doğal olarak. <laughs> Yani genel olarak sevdim. O yüzden ona katılmak istiyorum. O yüzden kahvaltılarına ve etkinliklerine gidiyorum adım olsun diye. Böyle. Perşembe günü benim okula gitme günüm. Cuma günü laboratuvar derslerimiz var. Onları da belirlensin. Belki cuma da okula giderim. Sonra bunları hallederiz. Oldu bitti. Ee, eğer bölüm değiştirmezsem yeterli bir okul bence. İmkanları güzel. İyi avantajdır diye düşünüyorum. <laughs> Sadece bir de üniversitenin bir tık daha kurumsal olmasını bekliyordum. Hayat uzun. Kötü kararlar verebilirim. Sonuçlarına katlanacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam o zaman hadi bye.